Geleneksel lezzetler modern bilimle buluştuğunda ortaya çıkan bu çıtır çıtır üçgen börek, sofranızın yeni yıldızı olmaya aday. Bu enfes tarifin tüm detayları, klinik notları, besin değerleri ve şef sırları videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün mutfağımızda her katı ayrı bir lezzet fısıldayan çıtır çıtır bir üçgen börek hazırlıyoruz. Öncelikle hamurumuzu hazırlamakla başlıyoruz. Geniş bir yoğurma kabına iki su bardağı oda sıcaklığındaki suyumuzu alıyoruz. Suyun oda sıcaklığında olması, hamurun kıvamını daha iyi yakalamamızı sağlar. Üzerine bir adet yumurta ve bir yemek kaşığı üzüm sirkesi ekliyoruz. Dilerseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Sirke, hamura esneklik katarken aynı zamanda pişerken o meşhur çıtırlığı artırır, bu da glütenin yapısını dengelemesine yardımcı olur. Spatula yardımıyla bu sıvıları güzelce karıştırdıktan sonra unun yarısını ve bir tatlı kaşığı tuzu ilave ediyoruz. Unun kademeli eklenmesi, gluten ağının doğru bir şekilde oluşmasını sağlar, bu da hamurun daha kolay açılmasını ve istenilen kıvama gelmesini garantiler. Hamur yoğunlaşana dek spatula ile karıştırıp, sonra spatulayı çıkarıp ellerimizle yoğurmaya devam ediyoruz. Bu tarif için toplamda yaklaşık altı su bardağı un kullandım, ancak ununuzun kalitesine ve yumurtanızın büyüklüğüne göre miktar değişebilir, bu yüzden lütfen unu azar azar ve kontrollü ekleyin. Ele yapışmayan, gayet yumuşak bir kıvamda olması yeterli olacaktır. Hamuru yoğurma kabında toparladıktan sonra masamızda dört ila beş dakika daha yoğurarak kıvamını iyice dengeledik. Uzun yoğurma, glütenin aktive olmasını sağlayarak hamurun elastikiyetini artırır ve yırtılmadan incecik açılmasına olanak tanır. Hamurumuzu hiç bekletmeden, bir hamur kesme aparatı veya bıçak yardımıyla sekiz eşit bezeye ayırıyoruz. Bezeleri masanızda açacağınız büyüklüğe göre ayarlayabilirsiniz. Tüm bezeleri yuvarladıktan sonra, üzerini bir bezle kapatıp yaklaşık on dakika kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Bezelerin dinlenmesi, glütenin gevşemesini sağlar, böylece hamur daha kolay açılır. Dinlenmiş bezeleri hafif unlayarak, merdane yardımıyla tatlı tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Çok fazla büyütmenize gerek yok çünkü el açması bir börek yapacağımız için daha sonra büyüteceğiz. Şimdi gelelim böreğimizin ara katmanlarını güzelleştirecek sırra, yüz elli gram eritilmiş tereyağı. Eritilmiş tereyağının bir kısmını bir tabağın içerisine alıp, fırça yardımıyla tabağın her yerine sürüyoruz. Açtığımız hamurları teker teker bu yağdan sürerek üst üste diziyoruz. Hamurlarınızı ne kadar iyi ve güzel bir şekilde yağlarsanız, hamurlarınız birbirine yapışmayacaktır. Ve en önemlisi, hazırladığınız tereyağının mutlaka oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Eğer çok sıcak olursa, hamurlar yine birbirine yapışır. Oda sıcaklığındaki tereyağı, hamurun katmanları arasında homojen bir dağılım sağlayarak pişerken buharlaşır ve o meşhur çıtır çıtır yapıyı oluşturur. Hazırlamış olduğumuz sekiz hamuru da üst üste bu şekilde yağlayarak tamamlıyoruz.
Temiz bir poşetle üzerini kapatıp, yaklaşık yarım saat kadar bu şekilde yağın içerisinde dinlenmeye bırakıyoruz. Yağın içerisinde ne kadar çok bekletirseniz, açması da bir o kadar kolay olacaktır. Artık böreğimizi açma işlemine geçebiliriz. Masamızı sıvı yağ ile bir miktar yağlıyoruz. Sıvı yağ, hamurun yüzey gerilimini azaltarak daha rahat yayılmasını sağlar ve yırtılmaları minimize eder. Hamurları ikili gruplar halinde alıp, üst kısmını da sıvı yağ ile yağladıktan sonra kenar kısımlarından hafif büyüterek hamurumuzu inceltebildiğimiz kadar inceltmeye başlıyoruz. Orta kısımlarını hafif havalandırıp çekerseniz yırtılmalar meydana gelmeyecektir. Ama çok da çekerken parmağınızı veya tırnağınızı içerisine batırmayın. Açtığımız hamurun kenar kısımlarını kesiyoruz. Bu kısımlar börekte kurumalar ve sertlikler yapabiliyor. Kestiğimiz bu kenarları tavada katmer şeklinde pişirerek de değerlendirebilirsiniz. İç harcı olarak ben rendelenmiş kaşar peyniri kullandım. Dilediğiniz iç harçları kullanabilirsiniz. Bir bıçak veya rulet yardımıyla hamuru gördüğünüz gibi parçalara ayırdık ve üçgen olacak şekilde böreklerimizi hazırlıyoruz. Yapılışı bir o kadar kolay ve oldukça zevkli bir tarif. Tüm börek hamurlarımızı ikili gruplar halinde sıvı yağ ile açıp hazırladıktan sonra tamamını da üçgen şekline getirip yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisinin içerisine alıyoruz. Bu aşamada fırınımızı da önceden ısıtıyoruz. Mutlaka fırınınızı yüz seksen derece alt üst ayarda önceden ısıtın. Sıcak fırın şoku, böreklerin daha iyi kabarmasını ve çıtır olmasını sağlar. Dilerseniz böreklerin üzerine yumurta sarısı sürebilirsiniz. Sevmiyorsanız sürmeyebilirsiniz. Ben bir tane yumurta sarısını fırça yardımıyla böreklerimin her tarafına gelecek şekilde sürdüm. Yumurta sarısı, Maillard reaksiyonunu hızlandırarak böreğin üzerinin altın sarısı ve iştah açıcı bir renge bürünmesini sağlar. Önceden ayarladığımız yüz seksen derece alt üst ayar fırında, altı üstü nar gibi kızarana kadar pişmeye bırakıyoruz. Bu tarif, özellikle tereyağı ve peynir nedeniyle yüksek karbonhidrat, yağ ve tuz içerir. Diyabet hastaları porsiyon kontrolüne çok dikkat etmeli ve kan şekerini takip etmelidir. Hipertansiyon ve kalp damar rahatsızlığı olanlar için tuz ve tereyağı miktarı gözden geçirilmelidir. Alternatif olarak daha az tuzlu peynirler ve zeytinyağı tercih edilebilir. Çölyak hastaları ve gluten intoleransı olanlar için uygun değildir. Laktoz hassasiyeti olanlar, iç harç olarak laktozsuz peynir veya bitkisel bazlı alternatifler kullanabilirler. Hamilelerin pastörize peynir kullandığından emin olması önemlidir. Bu lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, iyi yemek sadece karnınızı değil, ruhunuzu da doyurur. Bir sonraki lezzet durağımızda görüşmek üzere, mutfağınızdan bereket eksik olmasın.